Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bu videoda sizinle birlikte az önce çıkmış olan iOS on beş nokta beş güncellemesinde bulunan yeniliklere bakacağız. Öncelikle bu güncelleme beş nokta yirmi yedi gigabayt ile bir gigabayt arasında cihazımızın modeline bağlı olarak geliyor. Size farklı boyutlarda gelirse panik yapmanıza gerek yok. Hani tek boyutta gelmemesi gayet normal bir durum. Yapım numarasına baktığımızda on dokuz F yetmiş yedi olduğunu görebiliyoruz. Herhangi bir harf olmadığı için artık bu tam ve kararlı bir sürüm olduğunu söyleyebiliriz. Ve eğer beta sürümünden geliyorsanız da bir beta sürümüyle aynı yapım numarasına sahip olacaktır. Hatta eğer ki Release Candidate dediğimiz bir önceki beta sürümünden geliyorsanız da telefonunuza yeni bir güncelleme gelmeyecektir. Telefonunuzu açıp kapamanız yeterli olacaktır. Burayı anlamadıysanız boş verin. Bundan sonraki konumuz modem güncellemesi. Bu güncellemede bir modem güncellemesi bulunuyor. Ama modem güncellemesi dediğimiz Wi-Fi'nizin tuvalette çekmiyorsa artık çekeceği anlamına gelmiyor. Bu beş G, dört G, L T E arasındaki geçişlerin daha verimli bir hale geldiğini sadece bize işaret ediyor. Onun dışında gelelim değişimlere. Bu güncelleme içerisindeki değişimlere bakacak olursak en büyük değişim aslında cüzdan uygulamasında yapılmış ama Türkiye'de pek fazla uygulanabilir bir durumda değil. Çünkü biliyorsunuz ki yurt dışında Apple Cash diye bir özelliğimiz var. Biz artık Apple hesapları arasında telefonumuzdan para gönderebiliyoruz insanlara. Ama Türkiye'de Apple Pay olmadığı için Apple Cash uygulaması da maalesef ki geçerli değil. Ödeme kısmında burada işte kartların olduğu yerde Visa, Mastercard gibi seçenekleri seçmemiz mümkün oluyor. Aynı şekilde mesajlarda şu gördüğünüz kısımda Apple Cash ile ilgili kısımların çıkması da yine mümkün. Tap to Pay özelliği var. Hatta şu anda ekrana videosunu getirmeye çalışacağım ben. Apple Kampüsü'nde test ediliyor. Ama bunların hiçbiri Türkiye'de Apple Pay olmadığı için maalesef ki bize gelmiyor. Podcast uygulaması ile ilgili yeni ayarlar mevcut. Buradan ayarlara girdiğimiz zaman eğer podcast ayarlarına gelirsek burada indirme kısmında gördüğümüz bir sürü değişiklik var. Burada ileri sar geri sar gibi özelliklerde de bir takım metinsel değişiklikler var tabi ama asıl değişiklikler burada değil, otomatik olarak indir kısmında. Buraya geldiğimizde şov başına en son bölüm, son yirmi dört saat, son yedi gün gibi bir podcast'i istediğimiz zaman indirmemizi sağlayan bir takım değişik ve yeni özellikler mevcut. Hava durumuyla ilgili değişiklikler var. Bir hava durumuna girdiğimizde en alta inersek eğer burada hava durumundaki sıkıntıları bildirmemizi sağlayan bir kutucuk olması gerekiyor burada. Ya da kendi lokasyonumuz içerisinde de bu olabilir. Sorun bildir kısmında daha fazlasını gör dersek bir kutucuk halinde çıkıyor. Ama Türkçe'ye tam adapte olmadığı için bunun da kullanılabilirliği birazcık soru işareti.
Sıradaki değişikliğimiz aslında iPad'lerle ilgili. Biliyorsunuz ki iOS on beş nokta dörtte Universal Control özelliği gelmişti. Ama iOS on beş nokta dörtte burada Universal Control kısmına girdiğimizde karşımızda bu özellik hala beta olarak gözüküyordu. Ama on beş nokta beşte buradaki beta yazısı artık kalktı. Universal Control neydi? iPad'imin klavyesiyle bilgisayarımı, bilgisayarımın klavyesiyle iPad'imi kontrol edebiliyordum. Güzel bir özellik. Denemenizi öneriyorum. Onun dışında PlayStation beş kumandalarında geliştiriciler için L iki ve R iki kısımlarını, yani şu orta parmağımızla ulaştığımız o tuşlu kısımları özellik atama gibi bir yenilik eklendi.
Arkadaşlar, bu videomuzun bir sponsoru var. O da MagPlus. MagPlus aslında hem bir kılıf hem de kılıfınıza monte edebileceğiniz bir MagSafe özellikli Powerbank'in bir araya gelmesinden oluşan bir üründür. Kılıfa baktığımızda gerçekten şık görünüyor ve koruma özelliği de var. Hem şıklık hem koruma bir araya gelince gerçekten kaliteli bir ürün çıkmış ortaya. Aynı zamanda cihazlarınıza MagSafe özelliğini de kazandırır bu kılıf. Powerbank'in özelliklerinden bahsedeyim. beş bin miliamperlik bir gücü var. Aynı zamanda Lightning kablosuyla şarj oluyor. Bu ne demek oluyor? Sizin kenarda köşede boş duran powerbank'iniz gibi bir kadere sahip değil. Çünkü neden? Bunu biz cihazımıza böyle taktığımızda, powerbank'i şarj etmek için Lightning kablosunu ürüne taktığımızda hem telefonumuz hem de cihazın kendisi şarj oluyor. Böylece ben güne direkt çarpı iki ile başlayabiliyorum. Benim bunu tekrardan aldım, şarj ettim, farklı bir kablo kullandım, ettim gibi bir derdim olmuyor. Ele çok güzel oturuyor, hissiyatı güzel, taşıması pratik, cebe oraya buraya her yere giriyor ve tekrardan söylüyorum, yani görüntü olarak, koruma olarak on numara beş yıldız bir performansı var. Ürünün detaylı bir şekilde videosunu izlemek isterseniz yukarı kartlara koyacağım. Açıklamada da detayları bulabilirsiniz. Aldım, tek tek kullandım, inceledim. Yani ürünle ilgilenmiyorsanız bile bu tarz ürünlerin neler yapması gerektiğiyle alakalı bence videoyu izlemenizi öneriyorum. Devam edelim. Teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın.
Passkey özelliği ile ilgili gelişmeler var. Passkey özelliği neydi? Biz Safari'ye girdiğimizde herhangi bir web sitesine giriş yapıyorken burada var olan şifreleri doldurma bölümleri artık çok daha hızlı ve optimize ve uyumlu bir şekilde birçok web sitesiyle birlikte çalışabiliyor. Çok detayına girmeyeceğim bunun. Var olan yeniliklerden bir tanesi de geliştiriciler için eğer telefonumuzu içinde Xcode olan bir bilgisayara bağlarsak bu ayarlar kısmında developer yani geliştirici diye bir sekme açılıyor ve bu sekme içerisinde de birden fazla kısım oluyor. Henüz Türkçe desteği adam akıllı yok. Ben o yüzden göstermeyeceğim ama geliştiriciler için güzel bir haber bu. SharePlay ile ilgili bir sürü değişiklik var. Biz bir müzik dinlerken buradaki kısma bastığımız zaman SharePlay'den erişimi görmemiz mümkün oluyordu ya da bir içerik tüketirken görsel ya da işitsel. Burada geliştiricilerin istediği zaman T V uygulamasında ya da diğer uygulamalarda SharePlay butonu ekleyebileceği C artı artı yirmi, işte C plus Plus yirmi gibi özellikler de artık aktive edildi. Şimdi gelelim hataların çözümlerine. Ev uygulamasında çeşitli otomasyonların düzeltildiği bir ekosistem var bu güncellemede. Yani bu otomasyonları ev uygulamasında uygularken yaşadığımız problemleri artık yaşamayabiliyoruz. Eve gidip geldiğimizde mesela ışık aç kapat, kapıyı kilitle gibi özellikler kullanılırken buradaki problemler bu güncellemeyle çözülüyor. Onun dışında bir sürü güncelleme oldu, hala çözülmedi diye ben çok fazla yorum alıyordum. Depolama alanıyla ilgili genele bastığımızda burada iPhone saklama alanında girdiğimizde göreceğiz ki bu alanın çok geç yüklendiği ya da yüklenmediği durumlar söz konusu olabiliyordu. Sistem verileri çok ciddi yer kaplayabiliyordu. Bununla ilgili olan durum bu güncellemede artık resmi olarak çözüldü şeklinde işaret ediliyor. Telefonun ısınmasında ben ciddi azalmalar görüyorum. MagSafe ile şarj ederken, kablosuz şarj ederken ya da üçüncü parti aksesuarları kullanırken bu çok güzel bir şey yine. Özellikle kablosuz şarjda eskiden çok ısınırdı. Artık bu konuda çok fazla ısınmıyor. Ev uygulamasındaki bir takım özelliklerde değişimler ve düzeltmeler var. Bir takım şeyleri ekleyemiyorduk. Bazılarını ekleyince hata veriyordu. Benim ev uygulamamda herhangi bir şey olmadığı için gösteremiyorum ama bu da gelişmelerden bir tanesi yine. Şimdi değişik bir özellik vardı. App Store üzerinden müzik uygulamasını indirdiğimizde şunu otomatik olarak bu aşağıdaki dock kısmında en sağ alttaki yere ne varsa onu dışarı atıp müzik buraya giriyordu. Bu bir hata ama hala maalesef ki bu devam ediyor. Yani çözülmüş değil. Ben buraya Spotify'ı koyayım. Gideyim Apple Music'i indireyim. Spotify buradan gidiyor otomatik olarak. Bu bir sıkıntı. Bununla birlikte on tane farklı bilinen de hata mevcut. Bunların hepsi tek tek yazmıyor. Sağlık uygulamasında oksijen seviyesini eklerken bir takım sorunlar ve problemler yaşayabiliyoruz. Çok sağlıklı bir şekilde kullanılmayabiliyor. Mesajların konuşma transkriptlerinde çalışmama problemleri hala devam ediyor. Biliyorsunuz ki normalde bizim açıp kapatma tuşuna beş kere bastığımız zaman S O S'e geçme gibi bir özelliğimiz var. Ama bu özellik dünyanın her yerinde maalesef ki varsayılan olarak gelmiyor. Acil S O S ayarlarından beş kez basarak ayarlayı benim açmam gerekiyor. Bunu açtıktan sonra şu butona beş defa bastığımızda bizi otomatik olarak S O S'e böyle yönlendirebiliyor. Bu özelliği açmak için de dediğim gibi ayarlardan bunu yapmak gerekebiliyor. Güvenlik güncellemeleri mevcut her zaman olduğu gibi ki zaten iOS on altının yaklaşmaya başladığını düşünürsek de iOS on beşteki birçok değişiklik artık güvenlik ve stabilite üzerine olacaktır. Bunlardan tek tek bahsetmeyeceğim. Şimdi bu güncellemedeki performans olayından biraz bahsetmek istiyorum. Size benchmark skorlarını göstereceğim. Burada geçmişimize baktığımız zaman bin yedi yüz kırk sekiz, bin yedi yüz yirmi altı, dört bin beş yüz sekiz, dört bin beş yüz yirmi iki ve Compute'a geliyorum on dört bin dokuz yüz yetmiş yedi, on dört bin sekiz yüz seksen dokuz. Az önce de söylediğim gibi artık düzeltme ve iyileştirmelere fokus olunduğu için, iOS on altıda yolda olduğu için bu özellikler artık telefonu geliştirip hızlandırmaktan ziyade daha sağlam bir altyapıya oturtmak üzerine kuruluyor. Bu konuda da bilginiz olsun. Şimdi batarya ömründen bahsetmek istiyorum. Ben bu güncellemenin batarya ömründen bayağı bir memnunum.
Burada ayarlarda size bir göstereyim kullanımlarımı. Öncelikle pil sağlığımda herhangi bir düşüş söz konusu değil. Ben cihazımı Aralık ayında kullanmaya başladım. Hala yüzde yüz. Nasıl şarj ediyorum diyecek olursanız eski büyük iPad şarjlarıyla geceliğin şarja takıyorum, sabah da çıkarıyorum. Onun dışında hızlı şarjı çok fazla kullanmıyorum. Bununla birlikte son on güne baktığımız zaman gördüğünüz gibi sekiz dokuz saate her zaman burada zorladığım görülebiliyor aslında. Hatta daha çok şarj ettiğimde on iki saat, on üç saatlere yakın toplam süre aldığımda oluyor. Mesela burada artık on iki on üç saatleri zorluyorum. Dolayısıyla batarya şu anda gayet iyi. Kullansam da telefonu, kullanmasam da. Önceki güncellemelerde de bu kadar iyi değildi. Şimdi performans işine gelecek olursak, performans konusu benim elimdeki telefon iPhone on üç Pro Max olduğu için yani konuşmak çok da gerçekçi değil. Telefonun performansı zaten her anlamda en üst düzeyde. Bunu iPhone altı S ile, yedi ile, sekiz ile, S E ile konuşmak gerekiyor. Benim elimde de bu cihazları deneyimleyecek bir vakit olmadı. Bu yüzden eğer bu cihazlar sizin elinizde varsa ve bu güncellemeyi yaptıysanız lütfen bunu yorumlara yazın ki ihtiyacı olan arkadaşlarımız da buradan görebilsin. Şimdi güncelleme ile ilgili birkaç tane daha nokta var bahsetmek istediğim. Buradan takvime girdiğinizde ben bu hafta içerisinde iOS on beş nokta altının bir betasını görmemizi bekliyorum. iOS on beş nokta beş nokta bir güncellemesini yakın bir tarihte az önce bahsettiğim ve çözülmeyen hataların çözümü için bekliyorum. Onun dışında zaten altı Haziran'da, sekiz Haziran'da yani Worldwide D C konferansında iOS on altıyı göreceğiz ve bu yüzden de artık stabilite üzerine yoğunlaşılacağından da bahsettim. Benim düşüncelerim böyle. Bu güncelleme iOS on beşin muhtemelen en stabil ve rahat ve sağlam güncellemelerinden biri. Dolayısıyla ben bu güncellemeyi mutlaka yapmanızı öneriyorum eğer ki iOS on beşteyseniz. iOS on dörtteyseniz ya da iOS on beşte jailbreak bekliyorsanız bu güncellemeyi tabii ki yapmayın. iOS on dörtte de her şey yolundaysa, telefonunuzun performansı iyiyse, uygulamalarınız hata vermiyorsa gayet güzel bir şekilde bu güncellemeye geçmeden de hayatınızı devam ettirebilirsiniz. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Sıradaki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Instagram hesabımdan sorularınızı bana her zaman sorabilirsiniz. İyi akşamlar.